Oturmamız, kalkmamız, hoş geçtiğimiz zamanlar, gözümüzün baktığı, dilimizin konuştuğu, kulağımızın duyduğu, adımımızı attığımız yerler, elimizi attığımız yerler, kazançlarımız, uygulamamız, fikirlerimiz, zikirlerimiz hepsi acaba tertemiz mi? Sütten çıkmış ak kaşık mıyız biz? Cahillik diyor adam, bizim bilgimiz yok diyor. Ama çıkıyor adam ahkam kesiyor. Her şeyi biliyor. Ben bir kitap okumuş, oradan hemen onu örnek veriyor. Yaşantında ne habersin ya? Sen o demin saydığım İslami ahlakları yaşıyor mu acaba? Edep var mı? Haya var mı? Hoşgörün var mı? Cömert biri misin? Dürüst bir insan mısın? Kıskançlığı terk ettin mi? Büyüklere saygın var mı? Küçüklere şefkatin var mı? Haramı helalı biliyor musun? Şu kursağından haram terk ettin mi? Buna özen gösteriyor mu? Evet. Zaten haram yiyenin Allah ibadetini kabul etmez. Onun için de o kimse asla huzur bulamaz. Bütün alimler zaten bunu beyan ediyorlar. Allah da Kur'an'da beyan ediyor. Başınıza gelen sıkıntılar, huzursuzluklar, belalar kendi günahınızdan kaynaklanıyor diyor. Ya bu adam, bunu bilen adam akıllı olur. Başka yere suçlamaz. Emmim bunu yaptı, buram bunu yaptı, komşum bunu yaptı, devlet bunu yaptı demez. Ya Allah'ın ayeti bu. Kendime şöyle bir çekileceğim verir. Ben neyi yanlış yapıyorum acaba ya? Ki her şeyi yanlış yapıyor da zaten de. Bizim çok Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günde üç kere tövbe ediyorum diyor. Biz diyor ki her günah işliyor. Biz ne günah işliyor ki ya? Allah bu cahilliğe düşürmesin kimseyi. Oturmamız, kalkmamız, hoş geçtiğimiz zamanlar, gözümüzün baktığı, dilimizin konuştuğu, kulağımızın duyduğu, adımımızı attığımız yerler, elimizi attığımız yerler, kazançlarımız, uygulamamız, fikirlerimiz, zikirlerimiz hepsi acaba tertemiz mi? Sütten çıkmış ak kaşık mıyız biz? Allah günahını bilip de inşallah aynı Hazreti Rabia gibi ben bugün günahımı ağlayamadım, kalbim mi katılaştı acaba diyenlerden etsin inşallah. Biz günahımızı ağlamayız ya. Niye biz günahkar mıyız ki ya? Namazımızı kılıyor. Hacca da gittik geldik. Maşallah oruç da tutuyor. Ne kadar hali bizden iyi adam mı var diyorsan o günah ona yeter. Bakın hocanız olarak size bu günah eğer düşünüyorsa öyle adam o günah ona yeter. Hiç başka günah aramasın. Çünkü Peygamberimiz var bak onları örnek gösteriyorum. Allah'ım diyor mübarek, kabul olmayan duadan, makbul olmayan ibadetten, ağlamayan gözden, doymak bilmeyen nefisten sana sığınıyorum diyor. Bunu Allah'ın Habibi söylüyor. Biz kimiz ki ya?
Maşallah biz her şeyi bitirdik. Ulema olduk. Hem müritler arasında daha çok geçer. Mutmainliğe geldik. Mülhimiye açtık. Marziye geldik. Ya bırakın, önce mümin olmayı bilelim ya. Zaten o makamlara heves etmek o insanı küçük düşürür, aşağılar. O makama heves etmek var ya, onu aşağıladır. Sen makam mevkiyi bırak. Sen mümin olmaya, Allah'ın rızasını kazanmaya bak. Eğer zaten sana layık olursan seni seçerler. Alırlar ortaya. Ben layıkım dersen iterler. Yunus Emre'nin dediği gibi kendini beğenenleri merdivenden aşağı iterler. Bir iş yerinde bile beş tane çırak var, Antep'te şehirdir ya. Hangi çırak daha akıllı, daha becerikliyse onun başına onu başkan seçerler. Veya diğer fabrikada da böyle. E senin ne yaptığını Allah görmüyor mu? Aklın nerede, fikrin nerede, anlayışın nerede, ahlakın nasıl, bilgin nasıl? Allah her şeyi görüyor. Alimler de görüyor zaten. Hani daha evliyadan bile demişler ki, baba demişler, sen bu kadar talebelerin var. Bunların halini biliyor musun? Oğlum demiş, gerçek alim onu da bilmez mi? Hangi talebe niye ilerlemiyor bilmez mi? Neyi yanlış yapıyor, neyi doğru yapıyor, neyi eksik yapıyor bilmez mi oğlum? Bir demiş davar sürüsünde bir çoban, hepsi birbirine benzediği halde koyunlar, beyaz koyunlar. Hangisi hasta, hangisi doğurmuş, hangisi sütü az, hangisinin çok, hepsini bilir diyor. Ulan bir çoban, cahil çoban bunları biliyor da bir kamil bir zat demiş. Talebelerin halini bilmez mi? Onun için alimlerin, gerçek mürşitlerin sohbetlerine dikkat edin diyor. Mesela Sultan Veled olsun, bütün alimler. Onlar sizin istifade edeceğiniz çok ilimler anlatır. Çünkü onlar ilmi hikmet konuşuyorlar. Onlar iticalen konuşuyor. Onların ilmi vehbidir. Onlar şunlar gelsin de diye vaiz gelip de biz şeyi, konu hazırlamıyorlar. Herkesin faydalanacağı ilim vardır orada. Yeter ki o insan ben biliyorum demesin diyor. Sultan Veled'in dediği gibi. Ya içeriye sen boş kalple gir. Ben biliyorum diye girme. Öğrenmek için gir. Yunus Emre'nin dediği gibi bir çeşmenin altına su alacaksan kovanın tersine koyma. Bir damla su girmez. Kovanı aç, musluğu doldur git. Boş gitmezsin sen. Yeter ki kalbini aç, biliyorum diye girme. Allah Teala biliyor. Benim hocam bana çok tatip etmiştir. Anlatmıyorum ben. Çok tatip etmiştir. Buna rağmen de ben Allah'a sığınırdım. Ya Rabbi benim eksiklerim zuhretsin hocamın sohbetinde. Bu bir vehbi konuşan bir, iticalen konuşan bir alimdir. Ki ben haddimi bileyim diye. Haddimi bilmek, haddimi bilmekten güzel bir şey yoktur.